Düzenlemenin sınırları ise henüz çizilmedi.
Ha böyle provokasyonlar olur mu? Bugünlerde bekliyorum.
Evet sevgili seyirciler, ben tabii eleştirilere duyarlı bir arkadaşınızım. Hatalarımı düzeltmeye çok çalışırım. Eleştirileri neden okuduğumu soruyorsunuz ya, örnek olmak istiyorum. Hem kendi hatalarından kurtulmaya çalışan, değiştirebileceği özelliklerini değiştirmeye çalışan biriyim ama değiştiremeyeceklerimi kabullenirim. Ama bir taraftan da siyasilere mesaj vermeye çalışıyorum. Arkadaş ben mecbur değilim ama eleştirileri okuyorum, yüzleşiyorum kendimle diyorum. Siyasilerin de böyle olması gerekir. Öyle değil mi? Bütün bu meselelere böyle bakınca şimdi hayatın temel meselelerinden birisi olacak. Ama bunu neden söyledim? Bazen de tek başınıza kaldığınızı hissedebilirsiniz. Bu koca dünyada sizin gibi düşünen çok az insan olduğunu, hatta televizyonlarda tek olduğunuzu düşünebilirsiniz. Ama eleştiriye açık olan, duyarlı olan siz, bazı durumlarda bütün dünya karşınızda olsa bile vicdanınızın size söylediğini yapmak durumundasınız. Ben ortaokuldaki çocuklarımıza başörtüsü serbestisi getirilmesini doğru bulmuyorum. Bilimsel eğitime aykırı buluyorum. Bunun arka planında bir takım mühendislik çalışmaları olduğunu düşünüyorum. Bir milyon tane de eleştiri mesajı gelse bu düşüncemi değiştirmem. Ama çocuğumuz ne zamanki reşit oldu, bakın ben size söyleyeyim. Benim kız kardeşim kendi kararıyla bir gün başını kapatmıştı. Sordum, niye kardeşim, ne yaptın? Henüz daha ortaokul lise aralarında. Hiç karışmadık, babamızla da konuştuk, rahmetli babamla. Sonra kız kardeşim kendi kendine onu açtı. Ama bugün son derecede değerlerine bağlı bir insan. Hayır işlerini de yapar. Neyse, özel işlere girdim, özür diliyorum. Daha uzatmak istemiyorum. Sonra kendi kendine açtı, kapattı. Yani mesele reşit olmasıdır. Vatandaşın kendi. on yaşındaki bir çocuktan bahsediyoruz ya.